Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Hemen girelim. Bu arada küçük bir sıkıntı yaşadık. Yani öbür Brawl Stars hesabımız kapandı. Ama burada daha güzel karakterler olarak bekliyor. Kapkaranlık. Evet, şimdi bir dakikalık ya da birkaç dakikalık video olacak. Bir dakika çok az. Mon Mon Diyala yapacağız. <laughs> Konuş konuş, bir şey olmaz. E. Tamam. Bu kadar işte. Ben şeyim, Dynamike'ım. VS bir kişi bir kişi öyle öyle gideceğiz. Şöyle bir çok kötü bir harita yaptım. Ondan <laughs> size bir göstereyim. İnşallah dışarıda doğarım. Onlar birbirini yesin diyecekken doğru.
Who wants some TNT?
Nerede bu? Oha. Aa, orada. Bot, bot, bot diyelim.
Heh, kötü polise selamünaleyküm de çıktı.
Ayı. İki atışta öldüreceğim insanı. Dört atışta öldürdüm. Sıra iki. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıp bunu açacağım. Ne fark ediyor hiç bilmem, canım istedi. İnşallah dışarıda doğarım. Neyse ben tek atarım. Tek atarım diyorum, tek atarım.
Emine nerede bu çocuk? Evet. Aynı zamanda yaklaştık da. Oho. Gelene kadar. Gece olacak, sana öbür sabah öldüm. Al işte, şimdi yandın işte. Gel bili bili bili. Gel bili bili. Boom. Hadi bakalım. Gel bili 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 bili. Gel bili bili. Aferin. Aferin küçüğe. Aferin. Evet, şimdi de şuradan bir çıkalım. Aha. 8 seviye yaptık. Güzel. Daryl. Daryl. 9 seviye yapacağız. Daryl'u. Şu an onu söyleyemiyoruz ben. Yarası. Şuradan bir şu çift hesaplaşmaya gireyim. Konuşamıyorum da. Bu arada Brawl Stars oynayanlar için Çeli <laughs> diyorum, bu ne ya? Shelly için hiper şarj var. 11. seviye 11. seviye şey, ben konuşmayayım, sen konuş.
11. seviye yapın.
<clears throat> Hiper şarj geliyor.
İyi.
Evet arkadaşlar.
Neyle oynasak? Bu arada bizde Berry var. Bilmeyenler için bu gay. Ondan umurumda değil. Ben neden böyle konuşuyorum?
Colt var.
Colt.
Fly like an eagle.
Ver bakalım, şimdi bir çift hesaplaşma serisi var. Seri sayesinde girelim. Oyuncu aranıyor. Buldu. Sonun. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sanki videoya yeni başladım. 6 dakika oldu. Çok pis yenildik. Ben kendimi bilirim. Hayalet olduk. Aha, ölüyor. Bana ver bunu da. Hayır. Abi. Evet.
We must fight for peace.
Demek ki bunu oynamayacakmış ya. Kaya Savaşı çift hesaplaşma. Bu arada bizim diğer hesabımız var. Şöyle belki buraya arkadaşlık isteği falan atarsınız. Yorumlara da isminizi yazın. Şöyle şeyi, kodumu gösteriyorum. Küfür olarak bunu duymayın. Brawl Stars kodumu. Şöyle bu. O kadar.
Aynen.
Öldüm. Şimdi ne oynasam Dynamike küfür yapabilirim.
Evet.
15. kademe ne ara yaptım bunu?
Aynen.
Evet. Neden bot gibi konuşuyoruz ya? Sanki robot. Bu arada arkadaşlar
Edit patlaması.
ne? Aha, yandık yine. İki tane Edgar, bir tane Leon, bir tane de şey.
Birdie, birdie, birdie.
O şarkı söylüyor, ben <laughs> yok. O ne biçim gülüş. Ah, ölüyorum.
Ah.
Aa.
Oğlum tamam. Atlamıyorum, evet. Bu şarkı söylüyor, ben diyorum ya. Aha Edgar pisi pisi. Kime ateş edeyim?
Ne?
Buna ateş ediyorum.
O.
Öldüm. Öldüm. Şimdi kim kime vurmuş oldu? <laughs> Maymun sesi çıkartıyor.
Süper şarjı olsa.
Süper şarj mı? Süper.
Şarj mı? Ana.
Süper şarj.
İkimiz de yukarıdan at. Allah Allah.
Abo öldü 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 öldü. Allah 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 Allah. Öldü. Nita geldi. <laughs> Bu ne? Aa, yandık. Kapana kapana kapana.
He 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 gitti.
Na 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 na. What ya? Sakın.
He, sen yine şarkı söyle bakalım.
Sakın. Ben evet evet bile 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 diyorum ben ya.
He?
Şöyle guluk güm. Guluk güm ne ya? Yenildik. Hem de nasıl? Kafanı. Çok pis yenildik. Aa, 7 verdi ya. Allah Allah. 11 dakika oldu ya. Ender, evet, ne sanıyordum çıkacağını, hiçbir şey. Ne geldi? Hiçbir şey. Alıyorum, buradan ne çıkıyor? Oo!
Destansı.
Defansıdan da bu arada karakter çıkabiliyor. Benim öbür hesabımdan şey çıktı karakter. Colt çıktı. Puh, kafana tükürem. Evet, şimdi de tabii ki de çok kötü bir şey çıktı. Kulübüm yok tabii ki de. Eskiden vardı. Artık yok. Ölüyorum hadi. Artık görüşürüz. 1500 dakikadır buradayız. Bu ne oğlum, balon gibi böyle oynuyorum. Tövbe estağfurullah. Bu arada daha oyuna yeni başlamadık.
Aşamada da biriz ama.
Buenas noches.
Ama Buenas noches.
<laughs> Şey. Çünkü 1603 kupamız var. Tamam hadi yeter be, biz gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Evde oturacağız, nereye gideceğiz zaten en fazla. Hadi görüşürüz. Bay bay.